Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oyunda demiştim ki silah oyunu oynayacağım demiştim. Ve sözümü tuttum. Silah oyunu oynuyorum şimdi. Başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bakalım. Önce şuradan bir başlayalım. Buradan teröristlere karşı yapalım. Birinci level, tamam. Güzel. Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Evet. Takım arkadaşlarım var mı? Takım arkadaşlarım yok. Ve çok hızlı yürüyorum. Ne? Bir köpek avlıyor ama nerede? Ses olacak. Bak burada da kuş cıvıltısı. Ha? Evet. Nerede? Kaçıyor. Köpek mi herhalde bu? Havlıyor. Ne oldu ya? Aa, süre varmış. Daha yeni fark ettim. Buraya doğru gelirler inşallah. Geliyor birisi. Gel gel. Nerede? Orada. Burada. Yes, kazandım. 2, level 2. Süre olmasa güzel olacak. Peki. Allah'ım ya. Çıkıyor kardeşim. Allah Allah Allah. Ölsen geber. Ya köpek avlayıp duruyor, dikkatimi bozuyor ya. Ya ne oluyor ya, geçemiyorum. Hı. Gel gel. Yes, yine kazandım arkadaşlar.
Ve level 3. Arkadaşlar bu oyunda aslında takım arkadaşları yapabilirler ama yapmamışlar. Buradan da geçebiliyorum herhalde. Ah, sıkıştım. Ayaklarım sıkıştı. Hah. O hep birlikte geliyorlar. Bir kişi kaldı. Ve yine kazandım. Bu level 6 ya da 7'ye kadar oynayacağım. Ve sizlere veda edeceğim. Bu videoda. Şurada bak bak. Arkadaşlar şurada. Onam. <laughs> 2 saat beni görmüyor ya. Bir dakika şurada. Pardon. Ha. Evet kazandım. Ve level 5. Evet arkadaşlar. Selam. Evet gidiyoruz. Anam. Selam. Birisi geliyor. Hazır bekleyeceğim. Ve yine kazandım. Level 6 arkadaşlar. Sizin için iyilik yapıp level 10'a kadar oynayacağım. Tamam. Bir dakika mermi değiştireyim. Evet arkadaşlar. Aslında süre olmasaydı ben çok güzel şeyler yapardım da. Süre var maalesef. Yanımda. Islak. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Buradalar, yanımdalar ama nerede? Aha. Doğmuş kalmış ya. Uyuyorlar herhalde ayakta bunlar. Cidden bak.
Neredeler bunlar? Yanımda birisi ama nerede? Anam. Ateş ne? Birisi arkamda ateş ediyor. Ve yine kazandım arkadaşlar. Şu anda level 7'deyiz arkadaşlar. Bu sefer buradan gitmeyi düşünüyorum. Basacağım. Allah kahretsin. Headshot çektim birisini arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi kaç kişi kaldı? Bir kişi kaldı. Burası ne be? Kafam karıştı. Ha, buradan yukarı çıkıyormuşuz, tamam. İyi, güzel. Şimdi direktmen şurada. Arkada bir şey var mı? Aha burada. Selam. Evet, yine ben kazandım. Aa. Kazandım arkadaşlar. Ve level 8'deyiz. Level 2 kaldı. 2 tane kaldı level geçmemize. 10. Level 10 olmasına şu anda level 8'deyiz. Ya bir şey diyeceğim. Headshot çekeceğim. Adam niye headshot demedi? Ben headshot çekmiştim. Neyse. Şurada bir yerde göremiyorum. Aha orada. Şuradalar. İki tane headshot çektim arkadaşlar. Siz ne kadar çektiğinizi yorumlara yazın. Nerede bu ya? Allah'ım. Bir kişi kalmış arkamda. Dalacağım. Ve yine kazandım arkadaşlar. Şu anda level 9'dayız. Bir levelimiz kaldı. Level 10 olmasına.
Şurada donup kalmış. Headshot. 3 oldu headshot'ım. Siz kaç headshot çektiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Kazandım. Evet arkadaşlar ve bu son level 10'umuz. Levelimiz yani. Diyemedim. İşte şurada. Ya korkak ne gelmiyor. Aha selam. Sen niye kaçtın daha demin? Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video bir daha gelmesini istiyorsanız yazın yorumlara. Mesela bu oyunun adını yazın aşağı yorumlara. Ben onu oynayayım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.